Bizi Türkiye'den izleyen yatırımcılar merak ediyorlar. Dubai'de neler oluyor? Kafaları çok karışık. Dubai'de diyor nerede yatırım yapacağız? Hangi projeye doğru, hangisine yatırım yapacağımızı bilmiyoruz diyor. Onlara ne söylemek istersin?
Şu an Dubai her zaman gelişiyor. Havası güzel, suyu güzel, yatırım imkanları üst düzeyde burada. Bulunduğum konum Nakheel'in ofisi, Nakheel hükümetin firması, çok güvenilir bir firma.
Yani bizim böyle Türkiye'deki emlak, emlak konut gibi düşünebilirsiniz.
Ve gördüğünüz proje, burası Dubai District'te e, D üç ismi bu projenin. Burasının güzel bir site gibi olacak ama A V M'si, güzel görüntüleri, dükkanları, kafeleri, restoranları
Hı hı. Sosyal alana ve yaşam alanlarına çok önem veriyorlar Dubai'de Eser.
çok ve bu, bu projede özellikle çok yeşillik alanları var. Çocuklar için parklar var, top sahaları, basket alanları, paddle ve tenis oyun yerleri var.
Çok iyi. Yatlarını, teknelerini bile böyle evin önüne koyup evine, dairene çıkabilirsin yani. Öyle bir proje. Biliyorsunuz Dubai'de her şeyin en büyüğü var, en lüksü var. Çılgın oldukları için böyle çılgın projeleri yapmayı da çok seviyorlar zaten.
Üstelik manzarası hem yatları görüyor, bir de Burj Khalifa tam karşında.
Muhteşem bir manzara bizi bekliyor. Peki burada ortalama bir daire fiyatı kaçtan başlıyor?
beş yüz seksen bin dolar.
beş yüz seksen bin dolar bandında burada daireler başlıyor.
Bir artı birler başlıyor.
Ödeme koşulları nasıl?
yüzde yetmiş beş inşaat halinde, yüzde yirmi beş teslimatta, teslimatı da iki bin yirmi dokuzda.
Yani böyle taksitle taksitle buradan muhteşem bir mülk sahibi oluyorsun. Mutlaka tanışın, mutlaka görün. Yatırımlarınızı doğru yapın. beş kazanmayın, on beş kazanın diyoruz. See you, tschüss and bye bye.